Evet. Atladık Dingo'nun ağrına. Hoş geldiniz arkadaşlar. Abi buradan silah. Aha, ver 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 ver. Ver. Uy. Sen adamım. Bekle orada. Bekle bekle. Sen bekle. Sen bize. Arkadaşlar. Hop lan, dur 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 dur. Dur dur. Öyle olmaz. Dur. Tekrardan hoş geldiniz diyecektim. Az daha haklanıyorduk lan orada. Ama maşallah akıyor bu akşam, akıyor. Oo. Mermileri bol keseden harcadık. Olmadı. Ne yapacağız? Bizim karı kaldı ortada böyle. Abi. Tak. Bay bay. Böyle, tak hadi. Şuradan gidelim. Lan ne yapıyorsun lan? Gerizekalı gel. Gel buraya gel. Gel küçük. Gel. Nereye kaçıyorsun? Abi. Heh, ağzıma düştü. Yukarıdan adam geliyor. Adam geliyor. <laughs> Oğlum niye vardım bilmiyorum ama adam canım da yok. Heh. Bir an paraşütü açmayacak sandım. Arkadaşlar ben bayağıdır oyun oynamıyorum. Umarım özlemişsinizdir. Şöyle güzel bir video çıkarayım dedim. Bu arada ilk elim. Sağ olsun arkadaş hesabı da verdi. Güzel hesapla da oynuyoruz. Şöyle bir aşağı indik. Yukarıda 4 kill almışız ama ses var. Hayırdır? Hayırdır koçum? Bot galiba. Öyle. Abi şimdi gerçek merçek çıkar ya. Uğraştırmayın ya. Tamam. Diğeri de bot. Anladım anladım. Şimdi onu da vuralım. Biraz bot killerimiz olsun. Bu arada herkese mutlu yıllar diliyorum. Güzel yılınız olur. 2022. Hepiniz için güzel bir yıl olur diye umut ediyorum. Bak. Aa, yukarıda çatışmalar var. Bu arada bu bot bir tane killimizi çaldı. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada beğenilere çökün bir. Yumruklayın o beğeni butonunu. Ve yorumlara açıklamaya da şey bırakacağım. Discord linkini bırakacağım. Gelmek isteyenler varsa tabii ki her zaman kapımız açık. Başımızın üstünüzde yeriniz var. Gelin yani. Bu kadar. Bir ES'ye, o ES yemezse ama büyük ihtimal düşmezdi o. Bakacağım ne yapıyor.
Hadi koçum hadi öl. Lan kanser ettin bizi be. Ah gözümüz kanadı be. <laughs> Arkadaşlar özür diliyorum, gözümüz kanadı biraz. Lan ölsene. Oyun oynarken ara sıra çok sinirleniyorum ya. Oba aga. Kafamıza denk getirirsen yalnız bizi haklarsın burada ha, ben sana söyleyeyim. Faka basarız yani. Ya çocuklar ya yapmayın <laughs> ya. Dur şunu almam lazım. Çıkmıyor da. Ne yapacağız biz buna? Bir body yedi. Bir body daha yedin. Böyle devam et. Az az kaldı, merak etme, böyle devam et. Hoppa hadi bakayım. Hadi bakayım. Böyle kafanı haklarım senin. Ya fazla konuşmayacaksın abisini. Agalar hadi gidelim. Güzel al. Hop. Oğlum daha dur ya. Daha bir dur, yeni çıktık savaştan, fight'tan bir dur. Güzel güzel gelin lan, şaka yaptım. Gelin üstüme üstüme gelin. Sıkıntı yok. Nerede bu? Anda. Tamam, alan da verdi. Arkadaşlar şu an baba baba gel. Allah! Nasıl geliyor üzerime? Eskimemişiz be. Paslanmamışız arkadaşlar. Bayağıdır oynamıyorum ama özlediyseniz şöyle bir hemen beğenin be. Basın şu butona. Devam edelim videolara. Oo, abilerini çağırdılar. Gelsinler, sıkıntı yok. Bizdesiniz. Gelin. Şu yukarıdan bakacağım arkadaşlar. Bakalım. Bize açımı alıyorlar. Ne yapıyorlar? Önce bir anlamamız lazım. Ondan sonra icabına bakarız. Bak. Bak çok kötü bir açık verdin abisi. Çok kötü bir açık verdin. Bu sana yakışmadı.
Arkadaşlar bakarsınız yakında bir facecam yapabiliriz ya. Olur mu? Olur da biraz daha etkileşimi arttırmak lazım. Bu arada ben gidiyorum, dayanamayacağım. Bu arada basıyorum abi. Sizin için bu adamları haklayacağım. Bu da ağzıma takıldı. Çok güzel. Haklayacağım. Yeni lafım. Maşallah akıyor. Bir kişi daha var. Koşuyor. Tamam, orada arkadaşı da vardı zaten onun. Daha demin baydığımız. Geldim yavrum, geldim. Nice. Temiz. Abisini benimle uğraşmayacaksınız. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bu bot da niye yattı? Abi gel ya. Heh. Hadi gidelim. Güzel aldık. Uuu, araba şekil. Abicim. Şimdi her zaman açı almayı severim. Ya böyle sistem vururum işte seni abisi. Şimdi şöyle bir açı daha alacağım. Yoksa biz bunları haklayamayız abi. Bak bak bak, bir kişi daha atladı bak. Ne oluyor havadan uçanlar kaçanlar. Güzel fightlar var ha. As Ligi bu arada arkadaşlar. Ben bayağıdır oynamıyorum. Direkt As Ligi'ne girdik yani. Ölmediler. Ben size söyleyeyim, direkt As Ligi. Şuradan kaçacağım yoksa o orası çok açık ya. Burada kötü ki. Bura hiç iyi. Oradan bakın şimdi eski taktiklerimden bak, bunu herkes hatırlamaz. Şimdi bir taktik yapacağım. Bunu herkes hatırlamaz abi. Gel. Zaman her şey ayarlı. Gel. Gel. Lan yapma. Hayır ya. <laughs> Abi git işte bombanın üstüne ya. Neyse. Abi güzel. Aslında çok güzel maçtı. Ben çok zevk aldım arkadaşlar. Gerçekten güzel bir maçtı. Yani siz de beğendiyseniz zaten videoyu beğenirsiniz. Sonu kötü oldu. Sondaki hatayı yapmayacaktım. Ama o adamlar o bombaya gidecek diye ve çok güzel bir fight daha yaşatacaktım size. Neyse, sağlık olsun. Herkese mutlu yıllar. Hadi herkes kendine çok çok iyi baksın. Bay bay.